Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtı pıtı modellerin en güzellerinden bir tanesi olan, hem yapımı çok kolay hem de çok güzel böyle çıtı pıtı gözü görükecek bir model çalışması yapacağız. Buradaki renklerimi hazırladım. Yeşil, lila ve pembem var. Şimdi hemen taban kısmının yapımıyla başlayalım. Evet hanımlar, şimdi taban kısımlarımı bu şekilde orta büyüklükte yeşille hazırladım. Şimdi hemen buradan ipimizi tutturarak başlayalım. Bir yandaki gözlemeye geliyorum. Bunun içerisine geri dönüş yapacağım. Buradan hemen iki tane şöyle orta büyüklüklerde pırpır hazırlıyorum. Bir ve iki. İki tane pırpırımı yaptıktan sonra bu kenardan yukarıya çıkıyorum. Ve buranın içerisine gene bir iki tane daha pırpır hazırlıyorum. Bir ve iki. Buradan sayıyoruz. bir, iki ve üçüncü olan gözlememin içerisine geliyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane yandaki gözlememe gene batıyorum. Buna geri dönüyorum. Gene buradan iki tane pırpırımı oluşturacağım. İki pırpır oluşturduktan sonra gene en kenardakinden yukarıya çıkıyorum. En kenardaki pırpıra batarak ve buraya da gene iki tane bu büyüklüklerde pırpır yapıyorum. Bakın böyle. Sayıyoruz. bir, iki, üçüncü gözlememize batıyoruz. Şimdi burada bir tane kenara geleceğim. Bunu farklı yapacağız. Gene iki tane tabağında pırpırımız olacak. bir ve iki.
Buradan yukarıya çıkıyorum. Ve bu defa buraya sadece bir tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklüklerde bir tane pırpır bıraktım. bir, iki, üçüncüye tekrar iniş yapıyorum. Her iki tane de bir böyle yapacağız arkadaşlar. Yani iki tane şunlardan bırakacağız çift pırpırlı. Bir tane de tek pırpırlı yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Arada herhangi bir boşluk yok. Şimdi tekrar buradan yandaki gözlemeye gelip buna tekrar geri dönüyorum ve iki pırpırla buradan başlıyorum tekrar. Kenardakinden yukarıya çıkıyorum ve buraya iki tane gene pırpır yapıyorum. bir, iki ve üçüncü olana tekrar geliyorum. Burayı tabi gelirken e, düzgün bir şekilde inmemiz gerekiyor şuraları. Bunu elimizle ayarlayıp daha sonra düğmemizi sıkılaştırıyoruz. Bakın şöyle durduğu zaman herhangi bir bolluk veya herhangi bir ağırlık olmayacak. Şimdi gene devam edeceğim. Şundan iki tane olacaktı ya, ikili pırpırlıdan bir ikili pırpırlı daha yapacağım. Buradan yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar iki tane daha buraya yapacağım. bir ve iki. bir, iki, üçüncü olana buradan aşağıya ineceğiz. Burayı inerken şöyle elimizle ayarlıyoruz. Evet, şimdi de tek pırpırlı olanını yapacağım arkadaşlar. Şöyle ipim yeterse eğer onu kullanayım. Ucuna düğüm atıp. Şimdi buradan tek pırpırlı olanı bir tane geliyorum. Buna geri dönüş yapıp buradan bir ve iki.
Bunun üzerine geri çıkıp buraya da bir tane pırpır yapacağım. Bu büyüklüklerde, evet. Şimdi de bir, iki ve üçüncüye ineceğim. Evet, artık burada ipimi değiştirmem gerekecek. Bakın. İki tane bu şekilde, arada bir tane çiçekleri bırakacağımız yerleri tek pırpır yaparak devam edip gideceğiz hanımlar. Ben şimdi birazcık daha ilerleyeyim. Daha sonra size tekrar göstermeye çalışacağım. Hemen üst modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımız bu şekilde. Buraya kadar modellerimizi bırakalım inşallah. Şimdi burada birer tane pırpırımızın olduğu yerler var. Oralara hemen şöyle ipimi düğümleyerek başlıyorum. Pembe rengimle devam edeceğim ben. Biraz burada paylı bırakıyorum ipimi. Çünkü üzerini yaparken bu ipin üzerine yapacağım ki burası iki katlı olsun. Benim için birazcık daha pırpırlarımı yaparken kolaylık oluyor. Bu büyüklüklerde pırpırlarımızı hazırlıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Evet, beş. Bakın bu şekilde. beş adet pırpırımı yaptım. Hemen burayı birazcık daha doldurabiliriz arkadaşlar. beş, burayı yedi ya da sekize çıkartabiliriz. beş, altı, yedi tane yapalım. Evet, şöyle yedi tane yapıp elimizle de düzeltelim. Birazcık daha böyle dolu dolu bir e, çiçeğimiz olsun burada yani. Şöyle. Şimdi buradan keseceğim. Bakın böyle. Şimdi bu iki tane çift pırpırlı olanlar boş kalacak. Buraya gene bir tane daha yapacağım. Böyle devam edip gideceğim hanımlar. Benim burada pembe rengim ve lila rengim var. Şimdi lila rengimizle devam edelim. Evet, lila rengimle de bir sonraki yere gelip gene aynı şekilde başlıyorum.
yedi taneyi yaptıktan sonra burada şöyle yukarıya doğru modelimizi kaldırırsak tam ortalamış olacağız. O zaman daha net görünüyor. iki, dört, altı, yedi tane, evet. Şimdi bunu, bunu da kesiyorum. Bakın. Lila ile pembe birbiriyle çok güzel uyumlu oluyor. Ben şimdi buradakileri de tamamlayayım hanımlar. Daha sonra fiyat bilgisiyle tekrar sizlerle birlikte olalım. Evet hanımlar, bakın dört adet modelimi bu şekilde bıraktım. Ben gerçekten çok beğendim. Çünkü yaparken de hiç zorlanarak yapmadığımız bir model oldu. Gayet güzel, kolayca yapılan bir model. Bu kadar da gösterişli duruyor yani bence. Çıtı pıtı modeller içerisinde en güzel görünenlerden bir tanesi diyebilirim. Her renkli, pek çok renkli yapabilirsiniz. Mesela bir yazmaya, farklı bir renkteki yazmaya eğer model uydurmakta zorlanıyorsanız bu tarz modeller kurtarıcı modeller gerçekten. Çünkü çiçeklerinizi, çiçeklerini mesela istediğiniz renkte yapabilirsiniz ya. Her renge yakışacak şekilde. Onun için de gayet güzel duracaktır diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşabilirsiniz. Şöyle yazmanın üzerinde duruşunu çok yansıma yapıyor. Fazla belli olmuyor ama yazmanın üzerinde duruşu da gayet güzel. Kanalıma abone olan, bildirimlerini açan, beğeni yapan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum hanımlar. Bu modeli yazma karşı taraftan olmak üzere yüz yirmi T L gibi bir fiyata yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu ipleri kullanıyorsanız eğer, pembem yirmi yedi, lila rengim beş yüz otuz altı ve yeşilim de iki yüz elli yedi. Farklı modellerde, başka modellerde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.